Ah çok güzel ya. Daha ne kadar varmış bakayım bir bilgisayar. on beş dakika. Bakayım. Aa, ana on beş görün. O bizim pusa
Lan saat gelmiş. Saatler gece olmuştu.
bizim pusa bizim pusat seksen görüntülenme almış, tamamdır. Çabuk çabuk okula gideyim. Lan nöbetçiler ne ettiniz?
Öğretmen nerede?
Öğretmen nerede lan? O sigara içmeye gitmiştir ya, gel oturan biz.
Neyse kanka ders kaynıyor ya.
Aynen ha.
Konuşalım mı biraz?
Hadi gel kalkalım. Uçuyorum gibi hissettim lan.
Oh kendime şuradan kitap alayım.
Ha. Sınav alacaktık bugün.
Neyse biz kendimiz yapalım işte. Kanka tuvalet var mı ya okulda, ben daha yeni geldim.
Hayır. Ha. Ne oldu?
Nöbetçileri ayağına çabuk.
Kanka video durdur. Hoca geldi, hoca ayağa kalkın. Hocam dersimiz.
Öğretmenim sigara içmeye mi gittiniz? Oh oh çocuğum.
Evet.
Öğretmenim sınav olalım mı? Başlayalım mı?
Başlayın hadi. Dört tane kağıdınız var.
Öğretmenim e, sınava başlamadan
Söyle.
ama arkadaşıma.
Söyle.
Kanka dur.
Son kez bak, başka söyletmem.
Tamam.
Arkadaşınıza söyleyecek bir şeyiniz varsa söyleyin ama.
Çünkü toprak var da.
Ha.
Onun adına kopya. Başlayalım mı?
Hocam şuraya biz işiyoruz değil mi?
Evet.
Gidebilir miyim?
Yanlış mı?
Bakmayın mı?
Zaten saatten sonra ben yapamıyorum öğretmenim. Ama doğru diyorsun.
Kopya yok.
A, A şıkkı.
Kanka burada kopya yok.
Orta en köşede.
En köşe. Ha.
O B şıkkı. A şıkkı, C şıkkı.
Hocam yaptım.
O diyorum evet. Öğretmenim ben de yapıyorum. Kanka, kanka hepsini ezberledim. A, B, C,
Hocam bitti.
Hemen bitti.
Hocam.
Buyurun.
Kanka bir, bir. Buyurun hocam. Hocam bu kitaplar bizde kalıyor değil mi?
Evet.
Sadık.
Ne?
doksan dokuz.
Ne?
Ama doksan dokuz olduğu için sana düzeltme geliyor. Pardon, yanlışlıkla bastım. Ve yüz aldın Sadık.
Ya. Hocam coşabilir miyim?
Ama matematikten maalesef kötü not aldın Sadık'cığım.
Hocam coşabilir miyim peki?
Kanka. Kanka. Sana matematik yanlış söylemişim, kendim doğru yapmışım. Orada matematik yüz. Çıktı çıktı. Fen kaç öğretmenim? Öğretmenim fen kaç?
Ha. O da yüz.
Çıktı kanka. Çak bana.
Çak. Çak.
Aa, ne görüyorum? Aa, çaktım. Öğretmenler gözünü gördüm. Neyse çocuklar, bugünlük bu kadar yeter, videom yeter.
Benim mi lan o? Allah bakar. Hocam öğlen yemeği değil mi?
Çocuklar bu sefer ıı, işim var. İşime gidelim.
Nöbetçiler yarın okul yapmışlar. He?
İşime gidelim.
Gel C S G O'da kapışacağım ya. Geç. Şimdi hemen gir, tamam mı? Aynı haritaya gir. Ah yarın okul yok ya, ne güzel. Okul kıyafetlerim.
Aa çocuklar yarın okul var. Sadece öğleden sonra okul yok. Hadi gel kapışalım.
Aa pardon ya, şey vardı. Öyle daha öğlen geleceğiz. Ah. Kanka geldin mi ya?
Geldim.
Gel Skype'a gel.
Geldim.
Hah kanka gel. Gel kanka.
Vur vur vur.
Lan kanka ben bir kasa açacağım ya. O kelebek. Bir tane daha bıçak kası.
Doğan tabletin ay tab. Seni ararım.
Oo.
Hemen sağda arayayım. Tırıt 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 tırıt. Tırıt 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 tırıt.
Neydi lan? Kombi çıktı neyse.
Tırıt tırıt tırıt.
Alo.
Daha önce şey sen söyle. Neydi lan?
Neydi? Ah, tostumu da yiyeyim.
Abi bilgisayarın camını kırdım yanlışlıkla.
Lan okul vakti geldi.
Lan abi öğlen okul yok.
Ha? Va- var var abi.
Sabah okul var.
Sabah okul yok.
Vallahi bunlar yerimden dinliyor ama ne? Sıkın bakalım.
Lan ne yapıyorsunuz lan nöbetçiler?
Aa.
Hocam ben geldim. Hocam bir dakika tahtayı sildim yanlışlıkla.
Sadık okul yok dedi.
Hocam var.
Sen beni nereden dinliyorsun çocuğum?
Hocam sa- sabah yok.
Çocuğum sabah var okul, sabah sabah öğlen yok.
Anan anan ananın ismi ne hocam?
Ha?
Ananın ismi ne?
Sana ne?
Sabah ya.
Oo Sadık. Gel sen ders yapacağız. Kanka.
Ha?
Yürü ders yapacakmış.
Yo öyle bir şey demediler.
Dediler dediler.
Uyuyayım ben de.
Ananı sallamıştım.
Kanka size geldim.
Lan nasıl girdin hemen? Sapık mısın oğlum? Ben okul kıyafetleriyle uyumuşum. Ben de.
Kanka bugün nöbetçimiz oluyor. Yes. Okul yok. Geber şunlara.
Ben nöbetçiyim.
Kanka nöbetçi.
Kanka ben yanımda e, tabletimi falan getirmiştim. Gel oynayalım.
Aynen.
Ama bizim hocayı görüyorum lan. Hoca ne yapıyorsun lan?
Kanka.
Heh.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kanka ekmeğim var.
Aynen benim de.
Tost daha doğrusu. İçinde şey var.
Benim şey de var sandviçi.
Kaşar falan. Ah. Şuraya çıkmalık yer yapalım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şey.
Ne oldu kanka? Lan ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Lan kanka kanka.
Lan!
Oldu. Çıkın lan dışarı. Çıkın.
Lan!
Lan kanka küfür aa!
<laughs> Hocam! Oh.
Aa!
Oh! Vur! Anaokulu çocuğu var. Hocam! Kaçma lan! Gel buraya. Ah! <laughs> Aa, vuruldum.
Aa! Aa! Pardon.
Vurdu bana. Oh, ah. Kanka küçük çocuk.
Aa!
Ah, vuruldum. Kaç. Oh. Hepsi bitti.
Biraz.
Lan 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 lan. Oha ne oluyor lan?
Lan kanka bunlar niye okula getiriyorlar?
<laughs> Oh vuruldum.
Ah! Ah!
Ah vuruyorlar bana.
Ah! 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 Ah!
Ah.
Ah!
Ah ölüyorum.
Arkanda. Ah!
Oh çok pis vuruyorlar.
Ah! Ah buradalar. Ah! Ah!
Keserim ben sizi.
Bir şey mi?
Ah öldürdüm.
Ah! Ah!
Ah.
Orada orada orada.
Ah pardon.
Ah!
Seni köylü sandım. Lan. <laughs> Lan. Ah.
Pardon.
Lan kaç. Ah.
Köylü zannettim.
Lan bu ne lan? Lan.
Abi neden bu?
Gel. Ah ah sana.
Abi neden bunlar hep bizim şeyimizi şey yapıyorlar? Köylü, eee, köylü, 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 köylü.
Ah. Ah. Ah.
Ah seni köylü zannettim. Ah, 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 ah köylüler.
Oh. Köylü. Var mı başka?
Ah ne oluyor burada ya? Ah. Ah eşyalarımı eşyalarımı almam lazım.
Valla eşyalarım gidecek, yürü.
Aa, nöbetçi eşyalarım benim.
Gel kanka. Çalışma bana. Öğretmenim. Oğlum. Sen bir şey soracağım. Oğlum.
Hocam beni dövdüler. Aa, hocam birisinin telefonu düşmüş.
Kanka katil oldum.
Ne yaptın lan?
Öğretmeni öldürdüm, kaçmalıyım.
<laughs> Kaç lan kaç. Hoca öldü. Kanka videoyu durdur, hocayı koy. Lan ne oluyor lan? Kapıda zombiler var.
Kanka yardım et.
Lan polisler beni ne yapıyorsunuz?
Abi kapıma dayandılar.
Of dışarıya bak.
Kanka.
Kanka. Kanka neredesin? Dıt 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 dıt.
Kanka bir.
Dıt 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 dıt. Kanka bu ne?
Kanka bizim, bizim eve gel.
Kanka nasıl geleyim? Dışarıda hepsi. Bana geliyorlar.
Bizim bir arkadaş da buraya gelmiş. Ne haber abi? Köylüyü öldürdüm.
<laughs>
Aa.
Abi hocayı öldürünce böyle şeyler olmaya başladı. Abi kapıyı dayandılar, ne oluyor?
Aa senin kusura bakma öldürdüm.
Kıyafet, kıyafetlerim yırtılıyor kanka. Aa! Kanka, aa, aa, yaralandım.
Çabuk bizim eve koş.
Nasıl koşayım? Hepsi kapımın önünde. Biraz çantamdan Golden Apple almam lazım.
Ah, ah burada durum iyi. Yatağıma saklanmalıyım.
Çabuk çantamdan Golden Apple'larımı almam lazım. Kaç tane var? Yedi tane. O da iyidir.
Oh, oh.
Dıttırı dıt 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 dıttırı dıt dıt.
Ne oldu kanka, ne oldu?
Kanka hepsi kapımın önündeler. Nöbet tutuyorlar.
Sen çabuk.
Kanka okul, okuldakileri öldürmüşler.
Sen neredesin? Şey yapayım mı, yardıma geleyim mi?
Ya kapıda şuna bak. Kapıyı açınca da hemen geliyorlar.
Yardım edeyim mi, okuyayım mı uzaktan?
Abi Golden Apple yiyip senin yanına geleyim mi?
Gel. Kapıyı da açtım.
Oh, oh. Oh. Oh.
Kanka gel. Gel içeri gel gel.
Yardım et.
Gel içeri gel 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 gel.
Aç kapıyı aç.
Açık açık açık.
Oh, kapat.
Kanka gel. Chest'ine birazcık golden apple koyuyorum.
Oh. Kapımı kırıyorlar. Kırıldı mı?
Kırılmadı. Bu nasıl bir şey ya? Belki tavuğumuz olur.
İnşallah.
Olmadı.
Daha var mı?
Ney?
Gel bir bakalım.
Bence hiç dışarı çıkma.
Gel. Kalmamış.
Gel çatışalım.
Aa,
Orada.
arkamda.
Ah. Ah vuruldum. Vuruldum. Ah. Arkanda dikkat et. Ah.
Aç kapıyı, aç, aç, aç.
Ah pardon.
Ah, pardon.
Ah.
Pardon. Pardon. Gel ya çatışalım.
Golden apple diye.
Oh. Oh, oh.
Kanka arkalayacağım onu. Ah. Kanka.
Ah, ah.